Ekin Makina yerli üretici. Üretim yerimiz Türkiye'de, İstanbul'da üretimimizi yapıyoruz. E, tamamen full C N C makinalarda ayda on beş tane makinayı üç bin metrekarelik bir alanda üretiyoruz. E, kalitemiz, servis gücümüz, yerli üretici olmanın avantajlarını müşterilerimize yansıtıyoruz. E, müşterilerimizin üretimlerine göre, işledikleri plastiğin kalitesine, şekline göre kendilerine özel makineler de yapabilmekteyiz. Bu alanda çok başarılıyız. Evet, e, çok özel makine dediğim gibi işe göre makine üretiyoruz. Eskiden olduğu gibi bir mesela yatay plastik enjeksiyonun yaptığı işi yüzde elli daha verimlilikle başka işlerde, makineleri de yapabileceğini, e, çıkardık. Bunları ispat ettirdik. Mesela, e, Şu çift renk dikey plastik enjeksiyon makinesi e, üretimi hızlandırmakta ve kaliteyi de arttırmaktadır. Örneğin işte bir e, dakikada çıkan işi yarım dakikada çıkarabilme özelliğine sahip bir makinayı ürettik. yirmi dört saat servis veriyoruz. Bir de servis veren e, arkadaşlarımız kendi bünyemizde makinenin direkt imalatında bulundukları için hemen karar verebilme özelliğine sahipler. Yani makinenin neresinde ne problem var? Elektrikçi, hidrolikçi, hidroliği de biliyor, mekaniği de biliyor. Bu anlamda e, hızlıyız ve servis e, ucuz, ucuza servis veriyoruz. E, daha kaliteli ürünleri e, daha hızlı zamanda e, sevk edebiliyoruz. İnsan sağlığına yönelik e, birebir uygulamalar yapıyoruz. E, iş kazası olmaması için C E standartlarımız var. E, teknolojik olarak e, makinelerimizde ısı kontrolleri, otomasyon, hız, enerji tasarruf sistemlerini hepsini birebir uygulamaktayız. Başarımıza ortak olan tüm arkadaşlarımız, mühendis, çırağından tutun ustasına, teknisyenine kadar, mühendisine kadar ben herkese teşekkür ederim. Bizi destekleyen plastik sektörüne, sektörüne çok teşekkür ediyorum.